Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Buyur kardeş. Abinden bir haber mi getirdin?
Abim ana bir baba bir öz abimdir. Koltuğu benim koltuğumdur. Sözüm onun sözüdür.
Benim sözüm kesilirse ben bir daha söz etmem. Barış denilen şey hudutları çizmek, önümüzü görmek olsa gerek. Bize sefirlik yapacaktan muradımız yolumuza ışık olmasıdır. Gölge değil.
Evet Metin. Konuş. Abini dinliyoruz.
Bizim bir derdimiz yoktur. Ha, bizden bir derman dileyen varsa adres burası değildir. Biz istemeye geldik.
Abinin lafı mıdır? Senin lafın mıdır?
Tek kaldım diye saymayı mı unuttun Çakır?
Buraya saygı göstermeye değil, saygısızlık etmeye gelmişsin. Hiçbir saygısızlık cezasız kalmaz. Bu saatten sonra sana, senden kaç tane varsa sülalene İstanbul'da başı buyruk hareket etme kapısı kapanmıştır. Ya bizim şartlarımıza uyarsınız, özür dileyip biat edersiniz ya da defolup gidersiniz.
Şartlarınız neymiş?
Bundan böyle uyuşturucu satışı sınırlandırılacak. Bilinen adamların dışında kimse piyasaya el altından mal sürmeyecek. Okullara uyuşturucu girmeyecek. Ağabeyin gelip Süleyman Çakır'ın elini öpüp kesilen cezayı kabul edecek.
Sen kimsin lan racon kesiyorsun?
Racon kesmiyorum. Kafa kesiyorum. Süleyman Çakır İstanbul'un sefiridir. Biat Edin.